Demokrasi susmak, demokrasi cahillik değil. Millet açlıktan ölüyor. Ölüyor. Görmüyor musunuz? Haberleri görmüyor musunuz? Millet taciz ediliyor, tecavüz ediliyor. Kimse sesini çıkartmıyor. Bir sürü insan okumuş, A yüz bir'de kasiyerlik yapıyor, kasiyerlik. Elindeki telefon gözünüze batıyor. Millet konuşuyor, cezaevine gidiyor. Millet konuşmaya korkuyor. Adam Allah diyor. Herkes elinde o kağıtlarıyla koşuyor. Allah diyor ama hak yiyor. Hak yiyorsunuz. Allah! Allahu Ekber!
Bütün kötülükleri, bütün yağan, doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar.
Deprem mi oldu? Arkadaşlar
Şöyle görüyorum. Şu an bana deseler ki bundan on yıl on beş yıl sonra doktor olmak mı bu ülkede? Yoksa Amerika'da veya İngiltere'de bulaşıkçı olmak mı? Tek bir dakika bile düşünmeden bulaşıkçı olmayı tercih ederim. Bizden doktor olmamızı, mühendis olmamızı, bu ülkeye yararlı bir vatandaş olmamızı istiyorlar. Bize kaynak versinler. Bir test kitabı yüz liraya. Eğitim Bakanımız kızını yurt dışında okutuyor. Eğitim güzel diyor. E getir o zaman kızını. Getir burada okusun. Amaç bizi cahilleştirmek. Çünkü biz konuşursak biliyorlar ki onlar o aşağıdan inecek. Ama biz de konuşacağız.
Attı çalımı Don. Ryan müthiş hareketler. Ryan topu çok iyi getirdi Don. Pası da mükemmel Rodriguez'e. Geri Rodriguez ceza sahasında. Rodriguez, Rodriguez!
Önce bir Ajax'ın gidin tesislerini gezin. Ondan sonra da gelin bizim Türkiye'de kulüplerin tesislerini gezin. Ondan sonra bakın bakalım hiç bunlar birbirlerine benziyorlar mı? sekiz tane oyuncu içeride, altı tane oyuncu kulübede, üç tane oyuncu evde, iki tanesi yemekte. Bilen bir insanları alın, bilen insanları, Fatih Hoca'yı, Şenol Hoca'yı, ne bileyim Mustafa Hoca'yı istiyorsanız biz de gelelim. Gelecekle ilgili, futbolun, Türk futbolunun geleceğiyle ilgili altyapı nasıl kurtulur, nasıl oyuncu yetiştirebiliriz? Bence önce bu konuları tartışalım oturup. Yabancı kuralını düşürmenin oyuncu yetiştirmeyle falan hiçbir alakası yok. Oyuncu yetiştirmek için tesis lazım, plan program yapmak lazım. Ki ben bunu Türkiye'de altyapısı hemen hemen herhalde en iyi olan takımın antrenörü olarak söylüyorum. Öyle.
Blood red.
Yanıyorum, söndür elimi.
Ne olacak yani?
Oğlum adam yok burada. Oğlum ne yapıyorsun Berke? Lan sikerim belanı ha. Başlarım lan seni yöneteceğim hocam. Alo. Ne yapıyorsun sen ya?
Caner ben.
Şey söylemek istiyorum. Buradaki abi diyor ki ülkenin ekonomisi kötü diyor. Öbür abi de diyor ki senin kolundaki saat pahalı, telefonu pahalı. Bu, bu, bu adamın kolundaki saatle ülkenin ekonomisinin ne alakası var? Ben bunu anlamış değilim.
Her transfer sezonunda tonlarca transfer yapıp oynatamadık. Avrupa Fatihiyiz ama yedi senedir Şampiyonlar Ligi'nde başarımız yok. Ben Şampiyonlar Ligi'nin adını unuttum. on üç yıldır tık yok. Seni Kadıköy'de yendikten sonra her şey ters gitti. Bir daha şampiyon olamadım. Kadıköy'de sana yenildikten sonra gelen geçen bizi yendi. İsmini de kayak merkezi yaptılar. Attığın transfer çalımları yüzünden transfer yapamadık. Kadro hep bir eksik. Transfer çalımı attığım her oyuncu kötü oynadı ve bir katkı sağlamadı. Bu sezon Beşiktaş'ın her puan kaybedişinde ben de kaybettim. Ayağıma gelen bütün fırsatları teptim. Her puan kaybınızda ben de kaybettim. Sizi yalnız bırakmadım. Ulan geldiğim hale bak. Fener'le kim daha kötü onu tartışıyoruz. Oğlum senin halin benden bile beter. Ben seninle tartışamam. Söylesene, yüzümüz gülmeyecek mi bizim?
Ellerin talihi durmadan gülmüş, bizimse gülümüz açmadan solmuş. Geriye kahırdan başka ne kalmış? Bir
Volkswagen, tailspin, bucket matches my pale skin. Malwin went from Hellman's and being real thin, filet fish, scribbles jam, rap Olympics, ninety-seven, Freaknik, how can I be down mean? Bizarre in Florida, Bruce room, slept on the Florida motel then. Doctor Dre said hell yeah, and I got it stamped like a postcard, word to mailman. And I know they're gonna hate, but I don't care, I barely can wait to hit 'em with the snare and the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced because they're gonna
Sıkacağım kurşunu sikeyim ben. Buradayım. Dudaklarımı oku. Orospu çocuğu.
Tuğkan abi C S'de ben çok severdim kendisini. Ta ki benim valideme o lafı edene kadar. Bir akşam yine C S oynuyoruz. Ben de biraz Elraenn Bey'in üzerine yüklendim. Onu vuramazsın, bunu vuramazsın diye. Sonra telefonuna bir mesaj geldi. Ben de dedim ki kimden geldi? Ardından şöyle bir şey geldi.
Anamdan.
Sikerim seni.
Так дать пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, капли там, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на горе.
Bak şimdi. Aklına ilk gelen kelimeyi söyle. Ya aklına ilk gelen dedim. Şu an otuz altıncıya geçtim bile. <laughs> Bahar. Selcan. Hırka. Hırka.
Serseri.
Serseri.
Zincir.
Zincir.
Sevda.
Sevda.
Ağaç.
Ağaç.
Sevişmek.
Sevişmek.
Kırbaç.
Bahar, hırka, serseri, zincir, sevda, ağaç, unutmak, sevişmek, kırbaç, küllük. Tebrikler. Şimdi ben bunlardan bir cümle kurayım. Dur bakalım. Küllüğü tutturamadım, hırkama geldi kül. Ben serseriyim nasılsa, ciddiye alma gül. Şimdi unutmak, sevişmek kadar zevk verirdi belki. Baharın döktüğü yaprakları değil, ağacı üzer sevgili. Hafızam zincir, dolarım ellerine. Sevdaysa durum, budur tek yolum. Seni kırbaçlıya kırbaçlıya s**erim, am koydum. <laughs> Oğlum biz de yazalım lan.
Sizin gözünüzü çok boyadılar, ayıptır söylemesi. Ekmek vererek, zeytinyağı kuyruğunda bekletmeyerek. Harbiden. Artık kaybetsinler, artık gitsinler. Bıktık, bıktık.
Çalışmıyor gençler diyor. Ben de çalışıyorum. Bazen yirmi dört saat nöbet tutuyorum. Ben sağlıkçıyım. Bak ben benim param cebimdeki cüzdanı göstereyim ben sana. Bak ben cüzdanımı göstereyim sana. Sen para var diyorsun, ben de yok diyorum sana.
Erken emeklilik vardı. Ne oldu? Yapmadılar. Bu ülkede Aile Bakanı erkek çocukları istismar edildiği halde bir kereden bir şey olmaz dedi. Bu ülke bunun utancıyla yaşamalı.
Bitti, ekonomi falan filan kalmamış. Vergiyle dönüyor şu an her şey. Ben on sekiz yaşında biri olarak gelecekte ne yapacağım konusunda kaygılıyım. Ben bunu yaşıyorsam mevcut iktidar hatalıdır kardeşim.
Bu işler sadece namazda niyazda olmuyor dayı. Çıkacak diyecek ki ben gençlere bu yatırım yaptım. İmam Hatip yapmak da olmuyor.
İnsanlar evine yemek götüremiyor. Hele ki şöyle bir dönemde geliyorlar esnafa bin lira destek veriyorlar. Bin liranın desteği mi olur lütfen ya? Tek istediğimiz şey bizim alım gücümüzü yükseltsinler. Biz artık rahat yaşamak istiyoruz, güzel yaşamak istiyoruz. Bıktık.
Yani buradaki giden sana göre para olabilir ama benim gençliğim gitti.
Yüzde yirmi beşi işsiz bu ülkenin gençlerinin. Bunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Çözüm üretiyor muyuz? Üretmiyoruz sevgili arkadaşlar. dört artı dört artı dört garabetiyle, zırt pırt değiştirdiğiniz sınav sistemleriyle, canını otelcinin cebinden daha kıymetli gördüğünüz yaklaşımlarınızla size sırtını döndü bu çocuklar sevgili arkadaşlar. Bu yüzden korkuyorsunuz. Korkun, çok haklısınız. Çünkü bir başarıları olacak. Sizi bu Z kuşağı yollayacak.
Fabrikada çalışıyorum abi. Fabrikada on iki saat çalışıyorum Telefonu ikinci el aldım. bin liraya aldım abi.
Bu işler sadece namazda niyazda olmuyor dayı. Çıkacak diyecek ki ben gençlere bu yatırım yaptım. İmam Hatip yapmak da olmuyor. Benim geleceğimi çaldılar. Ben kime şey yapacağım abi? Ben dört sene lise okuyordum. iki senesi kayıp. Ben bir fabrikaya gittiğim zaman abi beni kapının önünden çevirecekler. Diyecek ki senin elinde bir zanaat yok. Online eğitim dediler. Eğitimin yarısı çöp abi.
Ben sana kitap okuyamam çünkü sen sanki oy veriyorsan kitap okuyacak kafan yoktur senin.
Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana.
Bir kere daha.
O kadar hızlı konuştunuz ki şimdi bir şey anlamadım. Baf oldum. <laughs>
Video mu resim mi lan?
Olala. Yeniden bir tekrarlarsanız sevinirim.
Şimdi bu arkadaş modern bir köle olduğu için buna biz çay koyduracağız. Hadi çocuğum git bize çay demle, çay koy gel. Hadi bakalım. Anladın mı beni bu? Ah geldin mi Ada? Gel bakalım. Sen çay mı yaptın? Çayı sen yapmadın tabii.
Çaylar hazır.
Gel ver bakalım çayı. Ver bakalım.
O neydi kız?
Yürü yürü içeri gidiyoruz gel gel gel. Gel biz seninle içeri gidiyoruz. Yürü yürü yürü. Yürü bak düğmene basacağım bak vallahi basacağım dedim yürü.
Beni nereye götürüyorsun?
Göreceksin sen nereye gittiğini yürü. Yürü oğlum sen robotsun lan çaydanlık şakası ne oğlum? Öldürürüm vallahi seni.
Birader sen bana mı yürüyorsun? Bana yaklaşma.
Bak va...
Sosyal mesafe olmasa iki yüz yirmi voltu vermiştim sana.
Olimpiyatlarda verilen altın madalyaların sadece yüzde biri altındır. Tuz eskiden para birimi olarak kullanılırdı. Bir çay kaşığı bal on iki arının hayatları boyunca yaptığı balı temsil eder. Zürafalar susuzluğa develerden daha uzun süre dayanabilir. Teknik olarak en büyük çöl Antarktika'dır. Her sene gerçek paradan daha çok Monopoly parası basılır. Fıstık dinamit yapımında kullanılır ve aynı zamanda fıstık ezmesinden elmas elde etmek mümkündür. Rusya Plüton'dan daha büyüktür. Ve Neptün'ün Güneş'in etrafında bir turu yüz altmış beş sene sürer. Ketçap bin sekiz yüz otuzlarda medikal olarak kullanılırdı. Bir zarın ters taraflarının toplamı yedi eder.
Klavyelerde F ve J tuşlarında küçük çıkıntılar vardır. Bunların burada olma sebebi ellerinizi ideal yazma pozisyonuna getirebilmek ve klavyeye bakmadan yazmanızı sağlamaktır. Almanya'da bin dokuz yüz doksan üçte zaman piramidinin inşaatına başlanmıştır. Bu piramide her on senede bir parça eklenir. Şu ana kadar sadece üç parça eklenmiştir. Ve bitiminin üç bin yüz seksen üç yılında olması beklenmektedir. Yusufçukların altı ayakları vardır ama yürüyemezler. Pringles'ın mucidi bir Pringles kutusunda gömülmüştür. Marie Curie'nin eşyaları ve kıyafetleri hala günümüzde radyoaktiftir. NASA'nın ürettiği uzay kıyafetlerinin kask bölümünde küçük bir kumaş parçası bulunur. Bu kumaş parçasının koyulma sebebi ise astronotların burunları kaşındıkları zaman kaşıyabilmeleridir.
Arkadaşlar çocukluk hayalim gerçekleşti. Türk İş Wakabayashi amına koyayım. Tsubasa!
Erdoğan elini almış mikrofonu, prompterdan kopmuşlar. Prompter yok. Çıkmış sahnenin önüne konuşuyor. Tabii kimden bahsedecek? Doğal olarak benden bahsedecek. Ey ana muhalefet partinin başındaki adamcağız. E buyur. Sen ne zamandan beri şu anda devletin aşıları parayla sattığını söylüyorsun? Hiç öyle bir şey söylemedim. Ama nereden duydu onu da anlayamadım. Devam ediyor. Bu ne utanmazlıktır. Ne vurdum duymazlıktır. Yalan söyleyenler utanırlar ya. Ben yalan söylemedim. Asla öyle bir laf da etmedim. Devam ediyor. Sen diyor vatandaş Kemal diye söylüyordun. Sıram gelirse aşı olacağım diyordun. Neden gidip aşı oldu? E sıram geldi de onun için gidip aşı oldu. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim. İşte bu zihniyet devleti yönetiyor.
Üç buçuk liraya yiyebiliyordum abi. Gir ya, yedi liradan aşağı yiyemezsin ya. Benim abi bak.
Kaç paralık telefon var cebinde? He? Kaç para?
Nasıl?
Çok kötü ya şu an, inanılmaz.
Çok kötü. Telefonunu çıkar bakayım.
Abi ne alakası var telefonla?
Telefonunu.
Al. Ha. Al sana telefon.
En, ekonomi kötü diyorsun. En güzel telefonu kullanıyorsun. O tabii ya.
Böyle bir şey görmedim ben ya. Vallahi yemek yiyecek param yok ya.
Telefonunu sat yemek ye. Ondan sonra, telefonunu sat yemek ye.
Ondan sonra yemekten sonra ne yapacaksın?
Üstüne su içsin.
Okay. Acım ya, acım. Saman dıştan geliyor.
Amca telefonunu bir çıkartsana. Acım diyorsun ya. Arpa... Telefonunu bir çıkarsana.
E?
Telefonunu bir çıkartsana.
Ya benim ben gerçek.
I know you're obsessed with me.
Bu kadar kişi izliyorken abi açıklayalım mı?
Neyi abi?
Hadi abi, ne hissettin bana tek attığında? Arkadaşlar buyurun.
Abi normal oyun oynuyorduk, hiçbir ekstra bir şey yok.
Evet abi.
Ama Meme oldu, yapacak bir şey yok.
aynen böyle. Anlık bir durum değil mi abi? Bu kadar. Bitti gitti abi.
Yani çok
Ben sana tek atsaydım bir şey olacak mıydı? Hiçbir şey olmayacak.
Aynen. Ben çok kişiye tek attığım için.
Maç oynadık. Anladım abi. Tamam.
Carry me home. I spend all of the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade.
Kolay gelsin. Aldım oğlum.
Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Bize kafa.
Ben cellata laf ettiğim için bana çok şey yaptınız, tepki gösterdiniz.
Cellat benim babam oğlum.
Because we shared the stage fifteen years, me and him. I don't know if it ever happened in football. The same two guys, the same stage all the time. So it's not easy.
Так дайте пацанам посчитать потери.
elli lira para aldın. iki bin ikide AK Parti iktidara geldiğinde bunu dolduruyordun. Mazot, otuz litre mazot alıyordun. elli lirayla bunu dolduruyordun. Şimdi on altı senenin sonunda bunu dolduruyorsun. Al sana ekonomi.
بينا حياة طول ما بينا حياة، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمعك، قلبي رافض يسمعك. نسيت يا سيد يا سيد.
Spaghetti Mafia, yo bad girl, shorty, where you from? She, she from
Italia. Tu vuoi beef, io non mangio maiale perché haram, haram, haram. Chiamo mia madre per dire che ho sputato nel culo alla scena italiana. Bitcoin scam, wire fraud, this bitch from Russia, Russia is my
What's he thinking about?
Last player standing.
What's he thinking about?
<laughs> What's he thinking about?
Ananı s**eyim.
Ben gururumla kimseyi oynatmam. Kendi kendinize devam edin arkadaşlar. Televizyonda bir tanesinde de ben konuşayım. Ne diye benim sözümü kesiyorsunuz?
Zaten, E,
Böyle bir şey olmaz.
Sayın Şöyle.
Bu doğru değil. Erdoğan, Erdoğan bu memleketin kurucusu değil. Sahibi değil. Yani çağırıyorsanız buraya birisini onu konuşturacaksınız. Size söylemiyorum, patronlarınıza söylüyorum. Çağır, o zaman çağırmayın kardeşim. Ben yalakalık yapamam. Kimseye yalakalık yapamam. Ben sadece AK Parti'ye değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de demokrasi mücadelesi vermiş birisiyim. Türkiye'nin bir demokrasi mücadelesine ihtiyacı vardır. Saygısızca buluyorum. on altı milyon insan oy vermiş bana. O insanlara saygısızlık yapıyorsunuz. İyi yayınlar diliyorum.
Sayın İnce, bir saniyenizi rica edebilir miyim?
Teşekkür
Sayın İnce, Sayın İnce.
Ekonomi çok güzel. Bak ben ben seksen altıda seksen altıda on altı sene yirmi sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Allah'ıma çok şükür olsun. Evime to, dolar mark koymadım. Gavurun parası koymam. Şimdiye kadar elli bir yaşındayım. Ama Türk parasına altına yatırım yaptım.
Kadınlar biliyor, bir dakika. altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi bir lira doksan kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş.
Ya, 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 ya.
Nereye uçuyor Türkiye?
Senden bir karta bakmanı istiyorum. Buna değil. Bu çok bariz. Dikkatini ver. Bu çok hızlı. Bir daha yapayım. Hazır mısın?
Hı hı.
Tamam. Birini gördün mü?
Evet.
Aklında tuttun mu?
Evet.
Kartını görüyor musun?
Hayır.
Çünkü çok yakından bakıyorsun. Gece boyunca size ne söylemiştim? Ne kadar yakından bakarsanız
o kadar az görürsünüz.
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Kök.
Ya sen gerizekalı mısın?
Analarının sütünden en büyük sütü, memelerinden en büyük sütü burunlarından getiren partidir.
Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Hayat bana vay iki vay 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 iki vay vay hayat bana vay iki vay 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 iki hayat bana.
Karabiberim, vur kadehlere.